Merhaba arkadaşlar. Bugün matematikte bazı öncelik verilmesi gereken konular var. Hani T Y T'de, A G S'de özellikle şöyle yapalım. Ee, T Y T, A G S, K P S S, D G S'de arkadaşlar e, özellikle matematikte hani bir şeyleri başarmak istiyorsak mutlaka bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar nedir? Mesela öncelikle değer vermeyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tek çift sayıları bilmemiz gerekiyor. Çözümleme bu en son bölme kısmında olan şu mesela e, A, B, on A artı B gibi olan asal sayıları e, bölünebilmeyi, e, rasyonel sayıları, üslü ifadeleri, üslü sayıları, köklü sayıları ve birinci dereceden denklemleri bilmemiz gerekiyor. Neden bunları mavi şey aldım? Çünkü aslında bunların şeyleri, işlemlerini yaparken bunlara ihtiyacımız olacak. O yüzden bunlar bir tık daha önemli oluyor benim, yani benim gözümde ki herkesin gözünde öyle olması gerekiyor. Çünkü hani mesela tek çift sayıları ya da asal sayıları ya da rasyonel sayıları, atıyorum üslü sayıları yapamayan bir insan sayı problemlerinde zorlanacaktır muhakkak. Rasyonel sayıları yapamayan kesir problemlerinde mutlaka zorlanacaktır. Onun, ondan bahsediyorum arkadaşlar. Genel olaraktan hani birinci sırada öğrenmemiz kesin ve net şekilde öğrenmemiz gereken bunlarken ikinci sırada sayı problemleri, kesir problemleri, sayısal mantık, grafikler, yaş problemleri, yüzde problemleri, hareket problemleri, işlem ve fonksiyonları e, ele alacağız arkadaşlar. Aslında hani burada hani öncelik verdiğimizde bunlara mutlaka hani e, iyi bir derece ve iyi bir not alabileceğimize inanıyorum arkadaşlar. E, dediğim gibi bu maviye aldığım çok daha önemli olduğunu düşündüğüm konular. Çünkü hani bunu yapabilen kesinlikle zaten bunlara bir şeyler yorum yapabilir. Hani bunu yapamayan maalesef ki bunda da yorum yapamayıp hani matematiği hiç çözmedim diyebiliyor.